Bizim bir arkadaş ayakkabı mağazasına gitmiş. İlk defa dedi çok beğendiğim bir ayakkabı gördüm. Fiyatı baya fazlaydı ama beğendiğim için dedi aldım. Aldım. Neyse bir gün geçti dedi, perşembe günü almıştım ayakkabıyı dedi. Cuma günü cuma namazına gideyim dedim. O günde dedi cami tıklım tıklım full. Neyse dedi cumamızı kıldık, Allah kabul etsin. Ondan sonra cemaat yavaş yavaş çıkıyor dışarı. Dedi ben bir geldim benim ayakkabı yok. Ne yapayım ne edeyim, gözümü gezdiriyorum terlik falan da yok diyor. Hani giyeyim kendimi yine bir ayakkabıcıya atana kadar kendime ayakkabı alayım. Neyse dedim normalde camilerde en son hocalar çıkıyor. Dedi ben de ayakkabılıkların orada hemen oturdum öyle. Düşünceli düşünceli bekliyorum. Cemaat hepsi çıktı. Hoca geldi. Dedi baktı öyle düşünceliyim dedi. Hayırdır hemşerim ne oldu böyle bir sıkıntın mı var? Dedi ben dedim hocam valla ayakkabım vardı, ayakkabımı çalmışlar. Bir terlik de yok giyeyim gideyim yani. Dedi hoca dedi sıkıntı yok, kamera var. Neyse dedi kameralara bir baktı. Bir baktık ayakkabıyı alan kişi bir karış sakalı var adam. Hoca demiş polis çağıralım gelsinler falan. Dedi ben dedim yok boş ver polis çağırma. Belki adamın durumu kırıktır, ihtiyacı vardır olsun. Dedi hoca şaşırdı yani dedi Allah Allah senin gibi öyle iyi niyetli insanlar da var mı? Dedim olabilir, ne olmuş yani adam bir karış sakalı var gelecek polislerin yanında sıkılacak şey olacak ondan sonra üzülecek. Belki de durumu kırıktır belki ihtiyacı vardır. Neyse dedim ben dedim hoca işte bir terlik merlik bir şeyler getir bari. Gidip kendime bir ayakkabı alana kadar. Dedi hoca gitti bir terlik getirdi. Bana dedi bak terliği geri getir ha. Dedim ben dedim hocam tabii ki getireceğim. Neyse dedi terliği giydim gittim ayakkabıcıya. Kendime bir tane başka ayakkabı aldım. Neyse dedi 4-5 çifte terlik aldım. Geldim baktım hoca orada değildi. Orada cami temizliğinden sorumlu bir arkadaş var dedi. Ona söyledim. Bu 4-5 terliği bırakıyorum hayrıma. Millet onlarla abdest alsın işte. Hocaya dersin. Ondan sonra dedi tabii ki ben gurbette çalışıyorum. Yerimi de hocaya demiştim falanca şantiyede çalışıyorum. Falanca yerde bizim konteynerler var orada duruyoruz. Neyse hoca gelmiş. Bakmış 4-5 tane terlik almışım orada camiye.
Bir baktım bir gün dedi yemekhanede yemek yiyoruz. Biri dedi valla bir ziyaretçim var, şöyle hafif sakallı biri, böyle sofi bir adam. Dedi bir baktım bizim hoca. Neyse geldi, hoca da Bayburtluymuş herhalde. Geldi dedi bir sarıldı bana, dedi ya vallahi senden razı olsun. Senin gibi adamlar daha var mı ya? Dedim hocam ne olmuş yani? Neyse dedi hocaya bir yemek de verdik orada. Allah razı olsun. Yani arkadaşlar sakın ama sakın camilerde ayakkabı ayakkabı çalmayın. İhtiyacınız varsa, ayakkabınız yoksa hocaya söyleyin. Hocalar zaten her cuma yardım için duyuru yapıyor. Yani dese arkadaşlar bir kardeşimiz var ayakkabısı yok. İsmi de açıklamasın ya. Kim yardım etmez? Herkes yardım eder. Öyle sıkıntılara girmeyin. Milletin ayakkabılarını çalmayın. Ha, o çalanlara söylüyorum ha. Ayıp bir şey. Yani söylememek ayrı, gidip çalmak ayrı. Söyleyeceksin, o ayıp değil. Ama çaldın mı en büyük ayıp o. Yapmayın öyle şeyler.